Merhabalar arkadaşlar, Fatih Minecraft'tan herkese iyi günler. Bugün sizlere Minecraft'ta nasıl korku haritası indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen <clears throat> Minecraft korku haritası indir bir nokta yedi nokta on. Arkadaşlar bu benim sürümüm. Ee, o yüzden ben bir nokta yedi on yazdım. Siz istediğiniz sürümü indirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, zaten burada bir uyumluluk yazıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, tılsımların kudretini sıkıyorum arkadaşlar. İndir diyoruz arkadaşlar. Ve ardından böyle bir sayfa çıkıyor. Evet arkadaşlar, burada e, sizde Türkçe yazar. Ben e, Çin, Almanca gibi bir dile dönüştü. Nasıl dönüştü ben de bilmiyorum. Çözemedim. Her neyse arkadaşlar, burada download diyor. sekiz megabayt hemen iner. Şunları da kapatalım. Ve bekliyoruz indirmesin. Evet arkadaşlar, indirdi. Ardından biz ne yapacağız? Hemen şu sekmeleri kapatalım. Buradan arkadaşlar çalıştıra gelin. Evet arkadaşlar, app iki P ile data yüzde işaretlerini görüyorsunuz. Arkadaşlar bu size koy yazdıktan sonra tamam diyoruz. Minecraft'a girip Saves arkadaşlar, şu Saves, Saves'e tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar silelim şunları. Sonra arkadaşlar P C'ye girip karşıdan yüklemelere giriyoruz. Tılsımların kudreti adlı e, dosyayı dosyaya sağ tık yapıp dosyaları çıkart diyoruz arkadaşlar. Masaüstünü ben tercih ederim, daha kolay bulunuyor.
Ve arkadaşlar hemen indi. Evet arkadaşlar, dosya doğru mu önce ona bakın. İçi doluysa hemen bu, bu buraya sürüklüyoruz arkadaşlar. Tılsımların kudretini yenile diyoruz arkadaşlar. Üç defa yapalım yani. Her neyse arkadaşlar, bunu kapatıp Minecraft'ımızı açıyoruz. Evet arkadaşlar, burası çok önemli. İndirdiğimiz sürümle aynı olması şart arkadaşlar. Bir de Forge lazım. Ben Forge'un nasıl yapıldığını bilmiyorum. Bana da başka bir arkadaş yaptı. Neyse, zaten başka sürümde açık ve net görünür. Ee, bir dahaki sürümümüzde, yani bölümümüzde o arkadaşla birlikte Forge'un nasıl yüklendiğini de göstereceğiz. Evet arkadaşlar, açılıyor şimdi. Evet. Bekliyoruz. Perfect. Evet arkadaşlar, bu benim texture pack'im. Ee, birkaç bölüm sonra bunu da nasıl indirdiğimi göstereceğim. Hemen arkadaşlar, gördüğünüz gibi Tılsımların Kudreti adlı korku haritası indi arkadaşlar. Ee, artık bizim de veda etme vaktimiz geldi. Evet arkadaşlar, Tılsımların Kudreti adlı haritamız bu. Şöyle bir göz göz gezdirin, haritayı okumadan başlamayın bu. Zaten oyuna başlayacağım. Burada haritaya başlayabilirsiniz yazıyor iki taraftan da başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir göz gezdirdiğimizde böyle patlamış gibi olduğuna bakmayın arkadaşlar. Ee, haritanın özelliği bu. Neyse arkadaşlar, siz daha detaylı oynarsınız. Zaten ben böyle anlatıp da haritanın zevkini kaçırmak istemiyorum sizin için. Zaten bakın arkadaşlar, bulamayanlara bir gösteriyorum. Bu ışıkları takip edin. Zaten gizemimiz başlamış olacak. Herkese iyi günler arkadaşlar. Görüşene dek hoşça kalın.